Merhaba arkadaşlar, Oyun İstasyonu'na hoş geldiniz. Ben Efekan ve bugün Hitman Absolutiona kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Waiting. For what?
Ee, şimdi bize yine cutscene karşılıyor. Ee, neyse.
Still have a chance.
Hemen şu mikrofonu ayarlayayım. Tamam. Ekiplerden birini gönderdim ama bu iş.
forty-seven.
Why did you do this?
Bunu neden yaptın?
Do not let her turn into you.
Sana dönüşmesine izin verme.
Take the girl and run.
Kızı al ve kaç.
I cannot be part of this anymore.
Artık daha fazla bunun parçası olamam.
I promised Diana to keep you
Acıtmış olmalı.
Diana'ya seni koyacağım dair söz verdim.
safe.
Bu ses bana yakıştı adamım. Ama boğazlarım acıyor.
<clears throat> Ama boğazlarım acıyor.
Yes.
Yes.
Terminus Hotel, room eight nine nine.
Terminus Oteli. seksen sekiz yüz doksan dokuz numaralı oda.
Şimdi Blake Dexter'la karşılaşacağız bu bölümde. Biraz spoiler vermiş olsam da hani bitirmiş olduğum bir oyundan dolayı.
So I asked my birds a question, Holmes, and the answer came back in the shape of a name.
Kuşlarıma bir soru sordum. Adamın ve cevap bir isim şey bilmem ne.
Blake Dexter.
Skaza karşı özel bilgisi olan silah tacirliğiyle uğraşan önemli bir şahıs.
An arms industry V I P who seems to have taken a special interest in your girl.
Bu Dexter adamları Antonio Otel'in üst katlarını işgal etti.
Dexter occupies the Terminus' top floor, and his thugs have the place sealed off tight. Still, a man of your skills and resources should be able to find several access points.
Ve şanslar adamı.
Good luck, Holmes.
Kama duruyor. Birkaç giriş noktası. Bu girişi ilk defa deneyeceğim. Daha önce hiç böyle girmemiştim binaya. Genelde şu lağım bölümünden şey girmem. Ki hiç dikkat çektiğini söyleyemem. Birkaç tane giriş noktası var bu binanın. Ben her zaman o için şu şey giriş bölümünü, şu şey girişini hmm, tercih ederim. Adam olmasın da. O siktir, içgüdüme ne oldu la?
You know that guy? Man, he's got some balls. Wouldn't catch me messing around with electricity in a flooded pit. Not for a million bucks, no sir. Shit.
Man, that's Joe for you. He's like a living legend downtown. Would you believe he was struck by lightning once? Damn straight. Bastard walked away without a scratch, too.
Oh.
Heh. Tamam. Çok iyi. F tornavida. Hı. Böyle. İlk defa böyle bu kadar uzun sürdü girmem. Normalde ben çabucak giriveriyordum apartmana. Tamam. Burada da bir giriş varmış. Acayip giriş vermiş lan. Hı.
How you doing?
Buddy.
You're talking to me?
Yeah. Yeah, you. Look, upstairs is closed. Off limits. Got it?
Hey, didn't they do a three-way back in the nineties? I uh, act like nothing.
Hey, you need your ears fixed or something?
But embarrassing.
No, no, absolutely not.
Upstairs.
No. So sorry, Jeff.
Hey.
Heh. Yukarı çıkalım abi. Hı, tamam böyle. Çok iyi.
Nice work, forty-seven. You sure are a resourceful son of a bitch.
Çok adi herif, çok başarılı bir adi herifsin. Ay şimdi asıl iğneye yaklaşabilirsin.
Ooh, you're approaching the lion's den now. Thugs you encountered are gonna have the eighth floor completely under lockdown. Now, Blake Dexter, he enjoys his privacy. And sneaking into eight ninety-nine is not gonna be an easy task. And to make matters worse, Dexter's protected by a seriously nasty bodyguard who will not, I repeat, not take kindly to trespassers.
Çılgın ceviz bir koruma
So you should probably look to get off at a lower floor and look for a more subtle entry point. But what am I saying? A pro like you, you probably got the whole thing figured out, don't you? All right, go get 'em.
Git hallet şunu. Lo, sen nesin lo?
Sorry, sir. We've had elevator problems all day. They're being fixed as we speak.
Sekizinci kata ulaş.
Are the stairwells secure? Hello? Yeah. Yeah, no, I got it.
Hey, who is that?
Hey, idiot! Nice outfit.
Biz bir şurayı e, kaydedelim de kaydetme şey yok. Asiktir, bu oyunda yoktu.
What? What keeps messing up my energy flow?
Hı.
Hello? Who man is like spreading bad vibes out here? Hello, anyone?
Yok lan. Ya kayıp mayıp önemli değil. Ben profesyonel oynamayacağım bu oyunu. Bana ne bak. Ben doğaçlamamı yaparım. Sanırsam buradan bir yerden gidiyorduk.
Şimdi şu lanet kapıyı bir kapat. Bu odada şimdi neler vardı? Düşman bölgesi bilmiyorduk yok pampa. Sen nasıl bir hayvansın ya? Böyle bir odada nasıl yaşıyorsun? Tırmanarak geç. Şimdi buraya nasıl çıkacağız biz? Heh, şöyle. Tamam. Tamam, kayıt noktasını da bulduk. Hop. Çok iyiyiz ya. Cidden çok iyi oynuyoruz. En azından şu anlık. Hadi.
Will you two shut up? Dexter doesn't pay you to complain. Yes, sir.
Uf, İptal etmesek yanıyorduk da. Heh. Hadi lav. Evet be. Hı. Abi hiç bu kadar hızlı yapmamıştım bu görevi, ciddiyim. Lanet olsun, çok iyiyim. Kapıdan girersem o zaman şuradan gireceğiz. Şimdi çakmağı çıkartalım. Hmm.
Her name is Victoria, and she's worth a lot of fucking money.
Abi kim burada içiyor bunları ya? Öldürsem buraya girmem biliyor musun? Tamam. Neyse. Terminus bitti. Hadi ve devam edelim çünkü. Ya da devam etmeyelim. Terminus'a sızdık. Şimdi bir dahaki bölümde zaten en heyecanlı yerde bırakmış oldum. Şu an bana küfür ediyor olabilirsiniz. Neyse, beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Eğer serinin devamını gelmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarıma morallerimi bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.